Ee, önemli bir kriz sürecini geride bıraktığımızı e, söylemek istiyoruz. Ağırlıklı olarak İmralı'da olmak üzere e, yeni bir sürece girdiğimizi söylemek istiyoruz. Bu bütün meselelerin hallolduğu anlamına gelmiyor. Fakat şu anlama gelebiliyor. Artık süreçte e, diyalog kanallarının kapanmaması ve ilk defa hangi başlıkları tartışarak ve hangi yöntemi kullanarak ilerleyeceğimiz anlamında elimizde belli mutabakatlar oluştu. Takvim bizim için mümkün olan en kısa süre, muhtemelen e, çok seri bir görüşme e, ve çalışma trafiği başlayacak. Kamudan e, hiçbir şey saklanmaması gerektiği düşüncesindeyiz. Bu bilgilendirme artık biraz netice aldıkça ya da bir yol kat ettikçe ve bu sürecin ruhuna hizmet edecek bir şekilde yapılacak. Özellikle bu toprakların yabancısı olduğu bir şey değil. Ahu Trabzonlu kendi deresi hakkında kendisinin karar verebilmesidir yani. Demokrasi talep ediyoruz.